Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem bereket için yaptığı, önerdiği dua. Allahumma inni es'eluka rizqan halalen vasi'an, tayyiben mübareken fih, tugnini bihi ammen sivak ve tec'aluhu avnen li ala ta'atik ve fadlan tusiruhu ileyye min haythu la ahtesibu warzuqni qana'atel kalb ve sekineten nefsi ve barik li fi ehli ve mali ve vakti واجعلني من الشاكرين على نعمك ومن الراضين بقضائك يا أرحم الراحمين. Allah'ım, senden geniş, helal, temiz ve bereketli bir rızık istiyorum. Beni onunla senden başkasına muhtaç etmeyecek şekilde zenginleştir. Onu senin yolunda bir yardımcı kıl. Hiç beklemediğim yerlerden bana fazlınla ulaşacak rızık nasip et. Kalbime kanaat, nefsime sükûnet ver. Aileme, malıma ve zamanına bereket ihsan eyle. Beni nimetlerine şükredenlerden, kaderine razı olanlardan eyle. Ey merhametlilerin en merhametlisi. Amin.